Günaydın arkadaşlar. Şimdi derse başlamadan önce bir Instagram'da hemen bir gezeyim, ne var ne yok bir bakayım dedim. Ee, K P S S çalışanları gördüm ve sanki herkes dersleri bitirmiş gibi, sanki herkes konu anlatımını yapmış, üçüncü tekrarını tamamlamış ve artık testlerini tamamlamış gibi, yani bekliyorlarmış gibi. Ee, ve moralim bozuldu. Dedim Zeynep sen daha birçok ders bitiremedin. Ee, ama önemli değil. Hemen kendime kendimi başkalarıyla kıyaslamamam gerektiğini hatırlattım ve yoluma devam ediyorum. Siz de aynı şekilde. Şu an ben burada ders çalışıyormuş gibi görünüyorum mesela canlı yayınlarda falan. Ama kendinizi kötü hissetmeyin. Belki ben burada atıyorum bir saat adam akıllı çalışıyorsam sen kenarda yarım saat full odaklı çalışıyorsun. O yüzden kendini kimseyle kıyaslamıyorsun. Yoluna çok güzel bir şekilde devam ediyorsun. Bir de e, karşıdaki insanın bitirdim demesi mesela senin belki de hiç e, tatmin etmeyen bir şey. Atıyorum bir kere okudu bitti dedi. Ama sen bir defa okuyup sorularını çözüp çıkmışlarını çözdüğün zaman bitti diye nitelendirebiliyorsun. Yani o yüzden karşıdaki insanla kendini kıyaslama. Ha, belki de gerçekten de e, okuyup bitirip her şeyini yaptı ama eğer bir şey bence bitirdiyse full çekmesi gerekir. O zaman bence hiçbir konu hiçbir zaman bitmemeli. Eğer sen full çekebiliyorsan tamam bitirdim diyebilirsin ama ya bence öyle. <laughs> Böyle işte yani kendinizi kimseyle kıyaslamıyoruz arkadaşlar. Yapabildiğimiz kadarıyla yapıp yolumuza devam ediyoruz. Gerisini artık Allah bilir. Teşekkür ediyorum. Herkese güzel bir gün olsun. İyi çalışmalar diliyorum.